Eğitim bitti, askerlik bitti, işe başladım. Çalıştığım kurumda Uğur Bey dediler. Sonra evlendim, çocuklarım oldu. Ben de Uğur Baba oldum. Ne zaman ki yaş 75'i geçti, satıcılar son noktayı koydu. Pazara gidiyorum, buyur bey baba diyorlar. Anayasa var, baba yasa yok diye artık üzülmüyorum. Ben bir bey babayım.
Baba.
<laughs> Çok, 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 evet, evet.
<laughs> Ya 51 sene oldu baba olalı sen.
Evet, 51 sene Babalar Günü kutlanıyor mu?
Ya kutlanıyor kutlanıyor. 51 sene, 100 sene gönlümüzden geçtiği kadar kutluyoruz Babalar Günü'nü. Canımız ne kadar isterse.
Evet.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Kendimi 51. Babalar Günü'nde özgürlüğü elinden almış bir adam olarak hissediyorum.
Aa, kıyamam ben sana. Doğru. Diğer babalar günlerimiz daha özgürdü.
<laughs>
Çok doğru.
Yani özgürce yaşamasını seven bir adamım.
Hı hı. Biliyorum.
<laughs> Böyle kısıtlanmalara hiç gelemiyorum ya.
<laughs> Biliyorum babacığım. Sen hiç merak etme. Biz seninle yine özgür babalar günleri kutlamaya devam edeceğiz. <laughs>
İnşallah, <laughs> İnşallah, İnşallah, İnşallah.
Ay. Baba olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Çok özlediğim ve kavuştuğum, Allah'a çok şükür iki tane evlat sahibi oldum.
Hı hı, hı hı.
İkisi de birbirinden tatlı, ikisi de birbirinden güzel.
Çok şükür. Hı hı.
Evlat sahibi oldum. Çok güzel bir duygu. Kimse anlayamaz benim babalar duygumu.
Canım, ben de çok memnunum. Sen benim babam olduğun için.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim her şeye.
Sağ ol.
Babalar gününüz kutlu olsun. Her şey gönlünüzce olsun.
Evet.
Kızım dünyaya geldikten sonra sürekli olarak her yerden şu sorular geldi bana. Nasıl hissediyorsun? Kız babası olmak nasıl? O çok şanslısın. O fena yandı senin başın falan şeklinde. Ben de tabii hepsine böyle turist gibi bakıyorum. Yıllar içerisinde göreceğiz diyorum. Yani nedir bu heyecan? Evet, gerçekten de kız babası olmak çok keyifli, çok heyecan verici ama asıl nasıl bir şey olduğunu ilk şu deneyimimle yaşadım. Hemen sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bundan birkaç sene öncesindeydi. Kızım ilkokul 1. sınıfa gidiyor.
Eve gelmişim böyle yorgun argın, bütün gün çalışmışım. Kızım beni karşıladı bir heyecan, bir coşkuyla. Baba sana sürpriz resim yaptım dedi. Elime böyle dürülmüş bir kağıt parçası uzattı. Nasıl heyecanlandım, mutlu oldum ben de. Oh dedim, bütün günün yorgunluğunu atacağım şimdi üstümden. Böyle heyecanla açtım kağıdı. Bir baktım kızım gelin olmuş. Yanında da sınıfından bir arkadaşı damat. Üzerinde seni seviyorum yazıyor. Ah dedim, bana sevgisini ifade ediyor. Teşekkür ederim kızım dedim. Ben de seni seviyorum. Yok dedi. Damada söylüyor gelin bunu dedi. Amanın dedim, tabii böyle bir kırmızılaşmayla morarma arasında <laughs> bir gidiş gelme yaşadım. Tabii kızım özenerek bana uzatmış. Yani belli ki duygularını benimle paylaşmak istiyor. Hiçbir şey çaktırmamaya çalıştım ama kız babası nasıl olmak, nasıl olurmuş böylelikle anlamış oldum. Evet, kızım giderek büyüyor ve ben her geçen gün yeni bir yönünden deneyimliyorum kız babası olmayı ama dünyalara değişmem. İyi ki baba olmuşum.
Evet, bir babalar günü daha geldi. Ama şimdi bu hassas bir konu bence. Çünkü baba var, baba var. Bir babam dedirtenler var, bir de baba dedirtenler var. Bir baba baba babalar var, bir de mıy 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 babalar var. Bence çok çeşit baba var. Ama en önemlisi kendi çocuğu olmasa da baba olmayı başaranlar var. Helal olsun. Bir de çocuğu olduğu halde baba olamayanlar var. Yazıklar olsun. Sonra daha neler var biliyor musunuz? Şam babaları, <laughs> iskele babaları. Bir de Noel Baba var, onu ben çok severim. Ebediyete göçmüş babalar var. Herkese rahmet olsun. Bir de baba kavramının içini boş bırakmış olanlar var. Pek iyi etmemişler, yorum yapmayayım. Bir de ben daha ölmedim, baban burada senin deyip de hiçbir şey yapmayan babalar var. Bir de egosunu hiç beslemeden, hiç gereksiz söz söylemeden gerçekten sevgiyle baba olanlar var. Bana sus demezseniz bu liste böyle uzar gider. Her neyse diyeyim ki ben, baba olmanın kavramını anlayanlara şükürler olsun. Gerçekten baba olabilen yürekli adamlara şükürler olsun. Ama bir şey daha var ki söylemeden duramayacağım. Bu dünyada babasız kalmış, babasını kaybetmiş veya babası olduğu halde mahrum kalmış o kadar çocuk var ki.
Hatta babadan zarar görmüş, babadan darbeli çocuklar da var. Minicik kediler var, köpekler var, ağaçlar var, kuşlar var, doğa var. Kısaca babaya ihtiyacı olan çok fazla şey var. O zaman hadi bakalım erkekler, görev zamanı. Zaman baba olma zamanı ama adam gibi baba olma zamanı. Kocaman yürekli baba olmayı anlayan, kavrayan ve kime baba olduğu değil, gerçekten baba olabilen herkese helal olsun.